Mimarlığın özünde tabii ki mekan var. Mimarlığın kalbinde mekan var. Mimarlık eğitimi boyunca mimarlık öğrencileri ve tüm mimarlar meslek hayatları boyunca mekanı anlamaya çalışıyorlar. Mekanı algılamaya, mekanı tasarlamaya çalışıyorlar. Bu noktada tabii mekan algısı oldukça büyük bir önem arz ediyor. Çünkü mekanı algılamadan mekanı yaratmak da aynı oranda mümkün değil. Mekanı algılama biçimlerimiz bağlamında ise aklımıza tabii ki ilk gelen cevap duyularımız. Duyularımızı kullanarak mekanı algılıyoruz. Duyularla bilinçli deneyim sonucunda mekanı algılıyoruz. Tabii bu noktada karşımıza tam da bu konuyu inceleyen olgu bilim çıkıyor. Olgu bilimin mimarlıkla kesiştiği alanda ise mekan atmosferi gibi bir kavram var. Mekan atmosferi özellikle son dönemlerde mimarlık eğitiminde ve mimarlık mesleğinde oldukça önem arz etmeye başladı. Tabii bu konunun çok kural koyucu kuramcıları ve kuramları var. İki tane isim, akla ilk gelen iki isim tabii ki Gernot Böhme ve Juhani Pallasmaa. Juhani Pallasmaa geçtiğimiz Kasım ayında okulumuzu da ziyaret etti. Kendisi Tenin Gözleri isminde tam da bu bilinçli duyusal mekan deneyimine dayanan bir kitabıyla ünlü. Dolayısıyla bu kitabı ve içinde yer alan tüm kuramı daha yakından dinleme, daha, daha yüz yüze tartışma fırsatımız oldu Juhani Pallasmaa ile. Bir hafta boyunca burada Building for Humanity Uluslararası Mimarlık Yarışması kapsamında pek çok atölyeye ve seminere katıldı. Peki Juhani Pallasmaa ne diyor? Juhani Pallasmaa aslında diyor ki evet duyularla mekanı algılarız fakat en başta görme duyusundan ziyade dokunma duyusu gelmektedir. Çünkü diğer tüm duyu organlarımız aslında dokunma duyusunun birer türevidir. Çünkü tenimiz önemlidir ve tüm duyu organlarımız tenimizle kaplıdır. Dolayısıyla mimarlıkta çok büyük bir önem arz eden odaklı bakıştan ziyade çevrel bakışı öne alıyor. Ve diyor ki aslında tüm tenimizle mekanı hissederiz. Tüm tenimizle, tüm bu çevrel bakışımızla mekan hakkında bir fikir oluştururuz. Mekan hakkında bir estetik yargıya varırız. Dolayısıyla mimarlık da bu noktada büyük önem arz eden bir araçtır. Çünkü sonsuz mekanı ve sonsuz zamanı yaşanabilir kılar, insan ölçeğine indirger, bizim için hayatı yaşanabilir kılar ve hayatın sürdürülebilirliğini sağlar. Mimarlık çok önemli bir yaşam aracıdır bu noktada.